Ben Hanifi Özaslan. Bu görmüş olduğumuz tabelayı gece geliyorlar. Sabaha karşı hırsızlar üçte dörtte bu mahalle içine giriyorlar. Önemli olan evlerin üzerinden eşyaları söküyorlar. Burası da bizim üç katlı bir sergi salonumuz. Tescillidir birinci derece. Bu görmüş olduğumuz taşı gece kitabiyesini söküyorlar. Aynı zamanda artık hırsızlar Antep'in içine kimseye satmıyor eşyayı. Direktmen e, Facebook'tan, Letgo'dan, WhatsApp'tan fotoğraflarını atıp satış yapıyorlar, kargoyla da salıyorlar. Dışarının esnafına sesleniyorum. Gaziantep'ten bilmediğiniz, belli esnaf olmayan, dükkanı olmayan insanlardan mal almayınız. Hele hele antika eşyalar almayınız. Kapıdır, penceredir, taştır almayınız. Çünkü bu mallar hırkızlıktır. Siz de hırkız kadeni suçlusunuz. Ondan sonra bu sizin elinizde satılırken yakalanırsa suça ortak olursunuz. Genellikle bunu dışarıda eski eşya ile uğraşan esnaflara sesleniyorum Gaziantep'ten. Kimin bu dünya küçüktür artık. Herkes bir şeyleri bir yerlerde görüyor. Facebook'larda dükkanlarınızı gezerken esnaflar görüyor. Onun için hırkızlık malları almayınız. Esnaftan olmayan insanlardan almıyorsunuz. Almayın. Genellikle bazı bu mimarlar bu tür eşyaları alıyorlar. Gaziantep'te tarihi evler tahrip olmuyor. Sadece hırkızlar tarafından tahrip oluyor, hırkızlanıyor, çalınıyor. Gaziantep'te tarihi evler yıkılmıyor. O mimarlara da sesleniyorum. Mimari eşyalar kapıdır, penceredir, tavandır, kapı koludur, lambadır. Ondan sonra kitabiyalı yazılı Osmanlı taşlardır. Almayın. Hırkızı siz teşvik ediyorsunuz. Hemen esnafa söylüyorum. Hemen bunu o hırkızlık eşya alan mimarlara söylüyorum. Eninde sonunda bu eşyalar, tescilli olan eşyalar resimde ve tescilli olduğundan dolayı yakalanır. Hırkızdan daha çok siz suç alırsınız. Hırkız kayıp olur. Hırkıza damgasını siz yersiniz. Evet, bu görmüş olduğunuz lambayı da çaldı aynı hırkız. Aynı söylediğim şekilde sattı. beş kilo ağırlığında. Bu lambanın bir çifti tekini çaldı sattı. Teki de benim şu an söktüm bende ait duruyor. Yani bunu da hırkızlar internet üzerinden sattı.